Merhaba arkadaşlar, hepinizi kanalımda hoş gördük. Ünlü oyuncularımız Fahriye Evcen ve Burak Özçivit'le yepyeni karelerimizle paylaşmaktayız. Evet arkadaşlar, bildiğimiz gibi Burak Özçivit ülkeleri gezmeyi çok seviyor. Özbekistan'dan geldikten sonra ikinci kez baba olan Burak Özçivit çok mutlu gözüküyordu. Bakalım gelecek planları hangi ülkelere? Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.